iki yüz kişi içerisinden mülakatla seçilen öğrencilerle birlikte başladık. Projemizi ilk olarak Kütüphaneler Müdürü Yakup Öksüz'e sunduk ve projemizi kendisi çok beğendi ve bizimle birlikte projemizi şu an yürütüyor. Bize İslam Bilim Tarihi ve Müslüman olduğumuz altı kitabı şu an bitirdik. Kitaplarımızla alakalı özetlerimizi çıkarttık ve bu ikinci dönemin ilk haftası da Üsküdar genelinde belirlemiş olduğu kitapların seminerini vermek üzere gideceğiz. Ve seminerlerimizin hemen sonrasında da bu öğrencilerimizi İslam Bilim Müzesi'ne götüreceğiz. Orada İslam bilim tarihini anlatmış olduğu kendi kültürünü, kendi tarihini, bilim tarihini bilmeyen ve ki biz bu belirlemiş olduğumuz okullara gidelim. O okuldaki öğrencilere bir öğüt vermeye değil belki ama arkadaşları olarak yol göstermeye.
Bu iki dönem çalışmalarımız bittikten sonra da bir yıl sonu galası düzenlemek istiyoruz. İnşallah sizin de desteklerinizle Haliç Kongre Merkezi'nde.
Bakın Üsküdar Belediyesi olarak biz bir slogan aslında ürettik seçimden önce, iyi de tuttu aslında. Gençleri dedik, yani bir ufak rüzgarda sağa sola savrulan gençlik değil, kendi öz kültürüne, değerlerine, milli, manevi zenginliklerine sahip çıkan bu okulumuz, işte hocalarımız, belediyemiz, İnşallah bu birliktelik çok daha güzel adımların atılmasına vesile olacak. Biz her platformda söylüyoruz, her yerde basın mensubu arkadaşlarım da sağ olsunlar bizi takip ediyorlar. Her yerde ifade ediyorum. Bu akşam tekrar ifade etmemde hiçbir beis yok. Televizyonda da söyleyeceğim birazdan. Biz belediyeciler, idareciler, kim olursa olsun toplumun önde gelenleri, kanaat önderleri, sivil toplumlar, kamu görevlileri aslında günümüzde en önemli vazifemiz, en önemli görevimiz gençlerle ilgili neler yapabilirizin altlığını oluşturmaktır. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin gerçekten iyi bir şekilde eğitim alması, donanımlı olması, ahlaklı, karakterli, güzel gençlerimiz olmasını arzu ediyoruz. Bu iş sevgili arkadaşlar dert işi, dert. Eğer dert ediniyorsanız bu işte zaman ayırırsınız, çalışırsınız, çabalarsınız. Bir iz bırakmak, bir eser bırakmak ancak çalışmayla ve dert edinmeyle olur. Allah razı olsun diyorum. Çok sağ olun, çok var olun.